Son dakika. Eski oyuncu kulübün formasını tekrar giymek istiyor. Ömer Faruk Beyaz için sürpriz Fenerbahçe iddiası. Fenerbahçe'nin yeni sözleşme teklifini kabul etmeyerek 2021 yazında Bundesliga ekibi Stuttgart'a transfer olan Ömer Faruk Beyaz için Almanya'da işler iyi gitmedi. Genç oyuncu yeniden Fenerbahçe'ye dönmek istiyor. Fenerbahçe'nin yeni sözleşme teklifini kabul etmeyerek 2021 yazında Bundesliga ekibi Stuttgart'a transfer olan Ömer Faruk Beyaz için Almanya'da işler iyi gitmedi. Genç oyuncu yeniden Fenerbahçe'ye dönmek istiyor. Almanya'da büyük bir hayal kırıklığı yaşayan genç orta saha, burada istediği çıkışı yapamadı. 2021-2022 sezonunda A takımda forma şansı bulmakta oldukça güçlük çeken Ömer Faruk, yalnızca 5 karşılaşmada görev aldı. 2022-2023 sezonunun başında tecrübe kazanması için Almanya 2. Lig takımlarından Magdeburg'a kiralanan 19 yaşındaki futbolcu, burada da beklediği süreleri alamadı ve ara transfer döneminde kiralık sözleşmesi feshedilerek Stuttgart'a döndü. Almanya'da yaşadığı büyük hayal kırıklığı sonrası Ömer Faruk Beyaz'ın Fenerbahçe'ye geri dönmek istediği ve menajerlerin 19 yaşındaki futbolcu için Sarı Lacivertliler ile temasa geçtiği ifade ediliyor. Genç oyuncu, altyapısından çıktığı Fenerbahçe'de kendini yeniden kanıtlamak istiyor. Stuttgart'la 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan Ömer Faruk Beyaz'ın piyasa değeri 700 bin euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe bu yıldızı geri getirecek mi?